Arkadaşlar biliyorsunuz biz <clears throat> bizim toptanla bizim hikayemiz diye yepyeni bir süreç başlattık. Bu süreçte de hedefimiz bizim de asgari on on iki kat, on iki ila on sekiz ay vadeli bir yatırım yapmak. Bu yatırımı da da portföylerimizin yüzde ellisiyle yapmak. Diğer yüzde ellisiyle de çok kısa sürede maksimum haftalık kısa yatırımlar yapmak. Bunun için de bir enstrüman geliştirdik ve bu enstrümanın adını da E Y M Afacan koyduk. Sloganımız da küçük hisselerin büyük hikayesi. Şimdi burada yer alacak hisseler başlangıçta ana pazar, ilerleyen aşamada yıldız pazar hisseleri olacak. Proje haftalık olacak. üç ila beş gün sürecek. Burada detaylarını daha sonra anlatacağım. İlk defa bir şey yapacağız. Underwriting yapacağız. Yani açıkladığımız fiyatın altını proje bir haftalık da olsa otuz gün boyunca bir daha görmeyecek. Bu da size yani zarar bize ait, kar ne kadar yapacağınıza siz karar verin diye. Her türlü trade serbest olacak. Her cumartesi on yedide açıklanacak ve yılbaşına kadar tamamen ücretsiz olacak arkadaşlar. Şu anda oluşan ee, kafamızdaki E Y M Afacan'ın ee, oluşan koşulları bunlar. Buradaki amacımız küçük yatırımcıyı S P K'nın da istediği şekilde Telegram bataklığından kurtarmak istiyoruz. Amacımız iki bin yirmi ikide yüz milyon dolar, iki bin yirmi üçte de bir milyar dolar portföy büyüklüğüne ulaşarak Türkiye'nin ilk ve en büyük yatırım kulübü olmaktır. Bizim için, e, sizin bu konunun başarıya ulaşması için görüşleriniz çok önemli. O yüzden bu video ile birlikte yayınladığımız linke e, adınızı soyadınızı yazmaksızın lütfen görüş ve önerilerinizi bizimle paylaşın. Çok çok teşekkür ederim. İlerleyen günlerde bununla ilgili kapsamlı bir canlı yayın yapacağız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Lütfen görüş ve önerilerinizi paylaşın.